3.10 sürümüyle birlikte rotatif türündeki kredilerin faiz hesaplamasının parametrik yapılması sağlandı. Mevcut üründe finans yönetimi, tanımlar, krediler menüsünden ulaşılan kredi hesap türü rotatif kredilerde faiz hesaplaması yapılırken kredinin ödeme başlangıç ve bitiş tarihleri arasındaki rotatif faiz hesaplamasına son gün dahil edilmektedir. Kullanıcıların bankalar ile yapmış olduğu anlaşmalar değişebilmekte, bazı anlaşmalarda ödemenin yapıldığı son gün faiz hesaplamasına dahil edilmediği için bu hesaplamaların parametrik yapılması sağlanmıştır. Parametre, rotatif kredilerin kredi bilgileri tabı altına rotatif kredi faizi hesaplamasına ödeme tarihi dahil edilsin olarak eklenmiştir. Böylelikle ödemenin yapıldığı gün dahil edilmediği bankalarda rotatif kredi faizi bir gün eksik hesaplanabilmektedir.